Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kapılarımızı açabiliyoruz ama bagajımızı açamıyoruz. Kilitli kaldı. Peki bagajımızı nasıl açabiliriz? Bu videomuzda hızlı bir şekilde bunu göstereceğim sizlere. İsterseniz şöyle bir adet çay kaşığı olabilir. Ya da yanınızda varsa şöyle bir adet anahtarla da açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk önce koltuklarımızı yatırıyoruz. Dilerseniz buradan da uzanabilirsiniz. Dilerseniz ikisini birden de yatırabilirsiniz arkadaşlar. İki koltuğumuzu da yatırdıktan sonra bagajımıza doğru uzanıyoruz arkadaşlar. Evet. Buraya kadar geldik arkadaşlar. Kilit bölmemiz burada. Şöyle yuvayı görüyorsunuz. Ok yönünü de gördünüz arkadaşlar. Çay kaşığımızı buradaki yuvaya soktuk. Bu şekilde bagajımızı açtık arkadaşlar. Şimdi böyle ittirdik. Hala açılmıyor. Şimdi tekrar koyduk. Basılı tutarak ittiriyoruz. Şöyle göstereyim. Siz de bagajınızı bu şekilde açabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.